Koronavirüs tedbirleri kapsamında alınan tam kapanma kararı, Alanya'da etkisini göstererek vaka sayısında gerileme yaşandı. Tüm Türkiye genelinde hızlı yükselişe geçen koronavirüs vakaları sonucu, ülkede kısmi kapanma ve ardından da tam kapanma uygulaması hayata geçirildi. Koronavirüs tedbirleri kapsamında alınan kararlar, sonuç verdi. Düşmek bilmeyen ve tırmanışa geçen vakalar ülke genelinde azalmaya başladı. Alanya'da da sıkı tedbirler ve denetimler sonucu, 1-7 Mayıs arasında 100 binde 131,38 olan insidence hızı 4-10 Mayıs tarihinde 66'ya geriledi. Incidence hızına göre yapılan hesaplama sonucu, ilçedeki vaka sayısı 220. Alanya İlçe Sağlık Müdürü Nadir Aldemir, vatandaşları vaka sayılarındaki düşüşe aldanmamaları ve rehavete kapılmamaları konusunda uyardı. Tam kapanmanın sonuç verdiğine değinen Aldemir, eski günlere dönmek elimizde. Rehavete kapılmadan, kurallara ve tedbirlere uyarsak güzel günlerimiz yakın, dedi. Sağlık çalışanlarının pandemi sürecinde göstermiş oldukları fedakarlıkların meyvesini kısıtlamalarla birlikte almaya başladığını belirten Alanya Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Hüseyin Lakadamyalı da vaka sayısında azalmalar yaşandığını açıkladı. Başhekim Lakadamyalı, Covid-19 salgınıyla mücadelede ön safta yer alan sağlık çalışanları, kısıtlamanın sürdüğü Ramazan Bayramı'nda da görevlerinin başında. Nitekim bunun meyvelerini kısıtlamaların sonucuyla birlikte almaya başladı. Ancak bu durum vatandaşlarımızın rehavete kapılmasına neden olmasın. Maske, temizlik, sosyal mesafeye dikkat edelim. Unutmayın, salgını hep birlikte yenebiliriz. Umarım bu bayram tüm güzelliklerin başlangıcı olur. Maskesiz ve sosyal mesafesiz güzel bayramlarımız olur. Bu vesileyle tüm sağlık çalışanlarıma özellikle pandemi sürecinde göstermiş oldukları fedakarlık ve özveriden dolayı teşekkür ediyorum diye konuştu.